Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine bir tarot açılımı yapacağız. Bugünkü tarot açılımımızın konusu aklımdaki kişinin amacı ne? Benimle ilgili ne düşünüyor? Gerçek hisleri ne? Bunların hakkında böyle bir enerji okuması yapacağız. Yine deste seç şeklinde olacak. 3 tane deste seçeceğiz şimdi. Ben kartlarımı kardım, kesiyorum. Birinci destemi seçiyorum. Bakalım aklımızdaki kişinin amacı ne? İkinci destemi seçiyorum. Üçüncü destemi seçiyorum. Evet. Şimdi melek kartlarımızdan seçeceğim. Her bir deste için iki tane kart seçiyorum. Evet. Birinci destemiz, ikinci destemiz ve üçüncü destemiz. Size hangisi yakın geliyorsa onun yorumunu dinleyebilirsiniz. Ben birinci destemizle başlıyorum. Bakalım aklımızdaki kişinin amacı ne? Şu anda ne düşünüyor? Ne hissediyor size karşı? Evet. Aklınızdaki kişi sizinle böyle hani içsel olarak bir savaş veriyor şu anda. Siz şu anda onunla görüşmeseniz de sizinle böyle belki kafasında hala kavga ediyor. Belki daha önceden hani bir tartışmalar, şeyler yaşanmış. Sizinle ilgili böyle bir şeyler düşündüğünde sizin çok haksız olduğunuzu düşünüyor. Ve şu andaki amacı da aslında böyle sizden birazcık uzaklaşmak istiyor. Sizden böyle birazcık kopmak istiyor. Kendi hayatına birazcık odaklanıp sizi birazcık böyle arka planda bırakmak istiyor diyebilirim. Hani böyle daha Yani önüne bakmak istiyor diyebilirim. Şu anki enerjisi ve amacı bu şekilde diye düşünüyorum. Sizinle alakalı da hani çok fazla ileriye dönük bir şeyinin olmadığını düşünüyorum. Hani ileriye dönük işte atıyorum mesela ben ona mesaj atsam mı, işte gitsem mi, ne bileyim hani ona karşı böyle bir şeyim olsa mı diye düşünmekten ziyade hani böyle sizinle daha kafasında böyle bir savaş veriyor. Ve sizi birazcık geri plana atıyor. Hayatında da o şekilde şu an. Belki yeni biriyle de bir ilişki başlayacak olabilir veya atıyorum ne bileyim hani hayatında onu meşgul eden farklı alanlar, farklı şeyler oluyor olabilir. Yani şu anda sizinle alakalı çok güzel düşünceleri yok. Daha böyle hani sizi hayatında dediğim gibi arka plana atıyor. Sizi birazcık böyle hayatından da aklından da yavaş yavaş çıkartmak çalışıyor. O şekilde bir tutum sergiliyor veya işte aklında bu şekilde düşünceler olduğunu düşünüyorum ben. Burada da iki tane kartımız var. Bir tanesi inan, biri de bir adım at. İnan, inancın kılıcı önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak diyor melek kartımız. Bir adım atta ise ufak bir adım yüreğinin yolunda attığın o küçük adım sana tüm kapıları açacak. Burada şunu da düşünebiliriz hani bu melek kartlarımızdan. Yani evet şu anda amacı birazcık sizi arka plana atıp böyle birazcık daha hayatına bakmak. Ama belki sonrasında bir adım at kartımızdan yola çıkarak bu yorumu yapıyorum. Sonrasında belki bir adım atabilir size karşı ama siz bence şu anda onun üstüne gitmemelisiniz. Birazcık eğer mesafe istiyorsa, işte ne bileyim birazcık uzaklaşmak istiyorsa onun bu isteğine karşı saygılı olmanızda ben fayda olduğunu düşünüyorum. Birinci destemizle ilgili yorumum bu şekilde. İkinci destemize geldim. Bakalım ikinci destemizde neler var? Evet.
İkinci destemizde de benim yorumum şöyle. Karşınızdaki kişi sizi gerçekten çok seviyor, çok önemsiyor. Hani içten içe böyle gerçekten bu benim evleneceğim insan, işte ne bileyim belki aranızda böyle bir nişan, söz vesaire geçti veya çok uzun zamandır birbirinizi tanıyorsunuz. Hani bu tanışıklığın vermiş olduğu da işte size karşı böyle bir sevgisi, saygısı var. Hala da bunu koruyor. Size karşı böyle hani mücadele etmek istiyor. Aslında böyle bir şeyler yapmak istiyor. Ama her ne kadar diyor ben ne yaparsam yapayım sonucu sanki çok iyi olmayacak gibi geliyor. Yani aslında yani birazcık böyle bir kararsızlık içerisine gidip geliyor. Yani bir yanda diyor ki ya evet ben bu kız için veya ben bu erkek için gerçekten çok savaş vermek istiyorum. Çünkü o benim için çok değerli, çok önemli. Ben onun gibi bir insan belki bir daha ne bileyim hayatım boyunca bulamam gibi düşünüyor. Ama bir yanda da diyor ki yani ben ne yaparsam da yapayım hani bu ilişki artık öyle bir noktaya geldi ki ben buradan bu ilişkiyi çeviremem diye düşünüp bazen de hani böyle bir karamsarlıklara da düşüyor. Açıkçası birazcık ikilemde kaldığını söyleyebilirim. Önceki deste gibi hani birazcık daha böyle net net düşünmediğini düşünüyorum. Hani ne sizi tam olarak aklından atıyor ne de size karşı böyle çok böyle ciddi şeyleri var. Yani çok ciddi bir adımı var şu anda. Birazcık kafası karışık. Ama size sevgisi, ilgisi çok yoğun. Sizi gerçekten çok seviyor. Çok da ciddi bir birlik, beraberlik olarak görmüş ilişkinizi. Yani bu iki tarafa da çekilebilecek bir yorum aslında. Çünkü dediğim gibi karşınızdaki kişinin birazcık kafası karışık. Burada zaten melek kartlarımızda da ışığa git ve yardım ediyoruz kartlarımız çıkmış. Belki de bu kafasının karışıklığı hani bir gidip gelme noktasında belki sizin de hani bir adım atmanızla belki daha güzel sonuçlar olabilir. Belki de hani siz ona karşı çok soğuk durduğunuz için o böyle hani ne yapsam ne etsem şeklinde duruyor olabilir. Hani belki mesela siz ona bir adım atarsanız daha güzel bir birlikteliğe adım atabilirsiniz. Ben öyle yorumluyorum bu kartları. İkinci destemiz için de yorumumuz bu şekildeydi. Bakalım üçüncü destemizde neler var?
İkinci destemizde de üçüncü destemizde pardon. Karşınızdaki insan, kişi gerçekten çok otoriter, belki birazcık sizden yaşı büyük bir insan olabilir. Hava burcu olabilir, ne bileyim işte ikizler olabilir, kova olabilir. Ondan sonra terazi burcu veya bu özelliklerde olan bir insan olabilir. Birazcık ne istediğini bilmiyor olabilir. Birazcık böyle sizden farklı istekleri de olmuş olabilir. Veya işte atıyorum mesela sizi şu an aldatmış veya aldatıyor olabilir. Yani onun hayatına sizden sonra veya sizinleyken birisi de girmiş olabilir. Veya hani böyle bir ufak kaçamak falan yapmış olabilir, öyle söyleyebilirim. Ama hani bu kaçamaktan da çok pişman olduğunu ve hani size bir geri adım atacağını düşünüyorum. Zaten çok pişman çıkmış burada da. Hani eğer öyle bir şey olduysa ne bileyim hani illa şey olmuş olması gerekmiyor ama hani böyle bir görüşme, bir konuşma, ne bileyim hani belki geçmişinden birisi de olabilir bu konuştuğu, görüştüğü insan. Hani oradan böyle çabucak çark edip size doğru tekrar bir adım atabilir. Çünkü geçmişi gerçekten hani çok dert ediyor. Kafasında böyle çok nasıl desem kendini çok üzüyor bu noktada. Çok pişman oluyor. Ama bir yerde de hani çeviremeyeceğini de düşünmüyor. Evet çok üzülüyor, çok pişman oluyor. Ne bileyim hani yani bu kişinin ben size adım atacağını düşünüyorum. Zaten hani birazcık da böyle zamanla size karşı bir adımın olur. Şu anda gerçekten çok pişman. Amacı da zaten sizinle barışmak. Hem de bu barışmayı da böyle çok çok uzun bir vadede değil de hani daha böyle kısa vadede yapacak gibi hissediyorum ben. Zaten değnek sekizlisi de böyle gelişmelerin daha çabuk olacağını, daha çabuk bir mesaj alabileceğinize işaret eder. <clears throat> Onun açısından da zaten hani gerçekten böyle bir şeyleri toparlamaya çalışacağını düşünüyorum ben burada. Zaten melek kartlarımızda da çok güzel kartlarımız çıkmış. Geçmişin şifası ve aşk. Bu kişi sizi gerçekten seviyor. Hani her ne kadar bilmiyorum, belki bir kaçamak bir şey yapmış olması muhtemel. Ama siz de onun için gerçekten çok önemlisiniz ve geçmişi şifalandırmak için size bir adım atacağını düşünüyorum. Üçüncü desteğiyle de alakalı yorumlarım bu şekilde. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.